Yavru olduğuna bakma, Kur'an çarpsın. Baksana nasıl bir şey.
Gel görmesin, gel buraya, buraya dağıtır. Yavaş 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 yavaş.
Ananı sikeyim. Abi.
O ne lan öyle? Ayı girmiş oraya. O ne lan öyle? Ayı girmiş oraya. Yavaş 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 yavaş. Bir anda ayı geldi. Korktuk burada. Önünde bir arkadaşı kovalıyordu. O dükkanı aldım. Daha sonra dükkanın camlarını kırıyordu neredeyse. Her tarafa saldırdı. Vallahi biz de ışıkları kapattık. Ayının göreceği kısımlardan kaçtık. Artık 155 aradık. İhbarda bulunduk iki defa. Bir 5 dakika oyalandık burada. Ondan sonra ayı çıktı gitti. Ama çok sıkıntılar çektik.
Bekle, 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 bekle. Aha, düştü, düştü.
Ahmet abi, telefon yok, telefon. Tamam, burada. Hop, hop.
Hey!
Kapıyı kapat.
Hey! Ayı geliyor, ayı.
Kapıyı kapat lan.
Dedim belki içeri gelsin, gelmedi.
Bir anda kaçtı mı şimdi şu tarafa doğru?
Şu taraftan kaçtı, dere boyundan gitti. Çay da hazırdı elimizde. Çayımızı içiyordu ama arkadaş dedi ki kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapattık mecbur. <laughs> Keşke içeri gelseydi. Muhabbet etmezdi, tutardık ya. Hayvanat bahçesine götürürdük yani. Ben hayvanları çok seviyorum.
Evet, Karabük'te meydanda ayılarla. Gördüğünüz üzere kent meydanına ayılar inmiş bulunmakta.
Lan! Nereye gidiyorsun?
Ne yapıyorsun sen burada? Tamam tamam, gelme lan, gelme. Dur dur.
Görüyor musun ayıyı?